Estağfurullah. Buradaki emniyet açısından bir şeyim yok. Vaka uyardılar esas kaldığım yer öbür tarafta o mütevazi binaydı. Burası ahşap olduğundan dolayı FBI zannediyorum birisini de takip etti, aldılar, biliyorlar onu. Burada uzun zaman ormanın içinde kalmış bir şey yapmak için. Bazı sevenler Türkiye'den de haber gönderdiler. Bu çelik konstrüksiyonlu olan binaya geçin diye. Ben de onun için buraya geçtim. Yani öbür tarafta mütevazi bir şeyim vardı. Vaka burada da kendi dünyama göre bir odam var. Orada kalıyorum.
Турции.
Türkiye'deki demokrasi endişesi şu anda onlar ufukları açık, engin düşünen insanlar kendi objektivizmlerine göre bence değerlendirdikleri zaman Türkiye'de demokrasi var mı yok mu?
Они говорят, что не слышат меня. Не слышат меня. Наличие демократии в Турции.
Bunu kendilerinin karar vermelerini ben şahsen beklerim yani. Türkiye'de demokrasi var mı yok mu? Biz fakir 20 küsür sene evvel bir panelde demokrasi dedim. Ben bugün mevcut iktidarı iltizam eden o gazeteler tarafından taarruza maruz kaldım. Demokrasi geriye dönüşü olmayan bir vetiredir esasen dedim. Cumhuriyete de öyle baktım. Onlardan evvel cumhuriyetçi olduğumu söyledim. O zaman onun aleyhindeydiler.
Я много раз говорил о том, что я являюсь сторонником республиканцем,
Demokrasinin de aleyhindeydiler. Laikliğin de aleyhinde konuşuyorlardı.
и я против авторитарных методов управления.
Evet, fakat o mevzuda vaitleri bulundukları için
И в связи...
biz de belli ölçüde muhakkaten sevenler, sayanlar iltizam etmişlerdi. Oylarını o istikamette kullanmışlardı. Ama şu anda Türkiye'de demokrasi var mı yok mu?
Но
Öyle bir demokrasinin gelecek adına vaat ettiği şeyler nedir?
настоящее...
Onu onların engin ufuklarına, idraklarına bırakıyorum.
Я оставляю решение о том, есть ли или нет демократии в Турции, на усмотрение турецкому народу.
Generally speaking, I'm not worried about my security here, but there are exceptions. For instance, we did urban assassination plan, which was shared with local authorities here, and we got the recommendation to move from the wooden building to this construction concrete building.
Идет звук?
So with such exceptions, in general, I'm not worried about my security. With regard to the status of democracy in Turkey, I'd like to leave that to your objective views of Turkey, and you see that there is democracy in Turkey. 20 years, more than 20 years ago, I said that there is no return from democracy in Turkey. And I support democracy and I support Republican government, Republican form of government.
Звук помехи.
At that time, the current ruling party's members, their media circles criticized me severely. They attacked me. But They were also speaking against secularism. But at the time we were speaking in favor of these principles. For a while, during the first term of the ruling party, they promised democratization and reforms and freedoms, and our friends have supported them through their votes. But now, whether we can talk about freedoms and democracy in Turkey, I'd like to leave that to your high opinion.
Он сейчас переводит то, что он сказал на английский язык, то, что он сказал по-турецки. А сказал Fethullah Гюлен буквально следующее, что он никогда не являлся
Okay, Guardian Gazetesi, military.
Mr. Gülen, there was a brief moment yesterday where it seemed that the coup might have been successful.
сторонником государственных переворотов, но одновременно он не являлся сторонником и авторитарной власти, которую он считает нынешней власти.
Would you have returned back to Turkey had that been the case?
Сейчас звучит вопрос.
You've obviously been away for a long time, and I'm sure you're very keen to return to your country.
Учитывая, что произошло вчера, готовы были бы вернуться в Турцию обратно, чтобы каким-то образом, возможно, принять
So was that something you would have done?
Dün bir ara bu darbe teşebbüsünün başarılı oluyor gibi görüldü, bir an yaşandı, bir aralık yaşandı.
участие?
Şayet böyle bir teşebbüs başarılı olsaydı Türkiye'ye dönmeyi düşünür müydünüz? Biliyoruz ki vatanınızı özlüyorsunuz.
Смогли бы вы вернуться в Турцию, если госпереворот оказался бы...
Özlüyorum ama işin doğrusu çok defa içimden burada kalmak geçiyor yani. Asude 2 senedir bu binadan dışarıya çıkmadım.
Я долго здесь живу и 2 года уже не выходил практически из дома.
İnzivada yaşıyorum. Burada ilişmiyorlar da, ilişenler de yok. Dolayısıyla insanın hürriyetine ilişilmemesi, hürriyet çok önemli bir mesele.
Я практически ни с кем не общаюсь. Для меня понятие свободы очень важное, потому что свобода — это значит человечность.
Belki hürriyet insan demek. İslam hukuk sisteminde, belki modern hukuk sisteminde de korunması gerekli olan 5-6 şey var.
И
Onlardan bir tanesi hürriyettir.
есть много значимых вещей для человека, одна из них является свобода.
Kendim de ben burada hür hissettiğimden dolayı darbeler görmüşüm, darbelerde tazyik görmüşüm, askeri darbelerde.
Я видел много переворотов.
Dolayısıyla da 28 Şubat hadisesi olduğu zaman vaka hastaneye geldim ben bu.
Когда 28 февраля, во время событий 28 февраля,
Şeydeki, Mayo'daki Mayo Kliniğine geldim. Sonra da oradaki o Haziran fırtınası oldu.
потом возникли ситуация в июне,
Kıyamet kopardılar. Mahkemeden beraat etmiştim ben. Sonra burada öyle kala kaldım.
и я остался здесь.
Temiz, asude bir yerdi burada.
Это
Çevrede temiz insanlar var.
здесь вокруг меня достойные люди.
Ben de burada bir iki arkadaşla beraber işte öyle kala kaldım.
И я остался здесь в окружении двух-трех достойных, надежных друзей.
İşin doğrusu. Ama dağ sıla dediğimiz şey yani vatan sevgisi, vatan sevdası. Orada kaldığım yerler, bunları özlemiyor değilim. Burnumun kemikleri sızlıyor.
И
Fakat bir insan rahat böyle hür iradesiyle bir şey yapabileceği bir yerde kalmayı tercih eder herhalde. Mülahazam da ona bağlı devam ediyor.
я остаюсь
Sonra ikincisi, özür dilerim. Yani darbe yapanlar şimdiye kadar beni hep tazyik altına aldılar, preslediler.
верен принципам свободы.
Her defasında istintak ettiler.
Меня прессовали.
Bunların aynı şeyi yapmayacağını nereden biliyorum?
И
Gittiğim zaman aynı insanlar derdest edebilirlerdi.
Belli olmaz. En yakın olan insanlar bile böyle çok alternatife tahammülleri yoktur.
И
Haset ve kıskançlık dediğimiz faktör bazen küfrün ötesinde, dalaletin ötesinde, böyle azgınlığın ötesinde insana kötülükler yaptırtır.